Genç girişimciler benim için çok önemli. Çünkü kendim de genç girişimcilerden geldim. iki bin on dört yılında genç girişimcilerde başladığım sürece bugün Ticaret Odası Başkanıyım. Bundan da gurur duyuyorum. Bu camianın içinde olmak beni ayrı gururlandırıyor. Kadının olduğu yerde başarı oluyor. Kadının olduğu yerde girişimcilik oluyor. Kadının olduğu yerde ahlak oluyor. Bizim geleceğimiz, e, teminatımız kadın girişimciler ve genç girişimciler. Onların bizim içimizde yer alması, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin camiayı tanıması bizler için çok önemli. Çünkü geleceğin iş insanları, Manavgat iş insanları onlar olacak. Geleceğimizin iş insanlarını Matso'ya entegre ediyoruz. Genç girişimcilere yer vermek zorundayız. Onları önemsemek zorundayız. Genç girişimcilerimize pozitif ayrımcılık yapacağız. Melek yatırımcıları oluşturacağız. Bizlere geçmiş dönemdeki abilerimiz nasıl sahip çıktıysa, biz onların mirasına nasıl sahip çıkıyorsak, gençlere de aynı şekilde bu mirası biz teslim edeceğiz. Dolayısıyla genç ve kadın girişimcileri bizler önemsiyoruz. Onların burada olmasından gurur duyuyoruz.